No. No no no. Hadi ya, bir vuruşluk ca- Abi lol.
Ay Allah'ım çıldıracağım ya.
Mantar.
Ya bu benim beni alacak delireceğim. Fuck you. Hayır Vayne. Hayır. Fuck you Vayne.
Geliyorum ben.
Q Q.
Yes.
Fuck you Vayne.
Ben geliyorum.
İmdat! <laughs>
Hadi alalım.
Ya. Beni izliyor musun?
Ne yapıyorsun? İzliyorum Bora.
<laughs>
Genius.
Geldim, hadi dalalım.
<laughs> Pislik.
Neyse gerek.
<laughs> Geldim neyse. <laughs>
Böyle base'e gideyim mi böyle?
Git Serkan git.
Ya ne olur git.
<laughs> Allah salak ya. Ben de ben de bir şeyler yaptım. <laughs> Bak bak kendi alıyor minyonları. Seni döverim bak.
Ay şey geliyor.
Gel.
Hadi kaç kaç Bora. Bora kaç.
Bora kaç diyor, kendi topuklamış kaçıyor.
Oo! Benim sıçram yoktu.
Ölüşüm bile farklı.
Bay Bora.
<laughs> Aa!
Bak.
Ay.
Aa!
Abi çok pis dövdün. <laughs>
<laughs>
Abi gülerek öl.
Bakayım. Göremedim.
Bak burada.
Ha, iyi, mutlu ölmüşsün. Ne oldu anlamadım.
Ölmedin lan.
Crit mi attı bu hayvan? Ne bok yedi? Allah'ın taşını ölüyordum lan.
<laughs> Allah'ım.
Taşı.
<laughs>
<laughs>
Allah'ın taşı.
Ama crit mi attı? Ne yaptı? Bir koydu. Ee, yok. Abi bunlar ne yapıyor? Aldım yalan. Aa! Ya suyu aldım.
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Hey.
I'm a force to be reckoned with bitch.
Ya.
Dur peki.
Öldü o.
E, ölüyorum fazla.
<laughs>
Vazgeçtim. Bunları alayım.
<laughs>
<laughs>
Ay çok güzel değil mi ya?
İkuzo.
<laughs>
Ikuzo. Kona Yaros. Ay alacağım galiba. Dur.
Lulusan, Lulusan is very uh, pro, baba pro.
Allah belanı tutuştur da almamışım. Trandırı. Stop running.
Baba pro. Oo.
Eshoru. Lulu. Farmı.
<laughs> şey, şey ben Lulu, ben farm olmak.
<laughs>
<laughs> O skill'i nasıl kaçırdığını.
大丈夫ですか?
Yanar, yanarita aradı böyle ama şey istiyor. Rahatsız etme.
Ağlamayı falan.
Pikachu mimik de.
<laughs> LoL'de biraz garip oldu bu. Bir ara Japon serverında oynamayı deneyeceğim.
Japon.
Aa, fire. Aa, aa. <laughs> Gank.
<laughs> Diller karıştı orada.
Haydi Lulu.
Gank. <laughs> Gank.
<laughs> Dilleri karıştı. Dilleri karıştı.
No.
Şey yapıyor böyle abi.
I got gank dayo.
Alın onu. Valla
Vay
Ölüyorum.
mamalık, mamalık hakkını helal etmem.
kalkanıma yaklaş gel.
Çabuk alın onu. Mamalık hakkım.
Ya da zaten doğduk biz bu evrende.
Ah be. <laughs> Ya başlayacağım.
Dem last.
Oreva.
No!
Last
Stop
Japonca söylüyor taklidi
de.
feeding.
yaparken ben.
Poppy Kanks. Az gel buraya ya.
Geliyorum kuzum
Şuraya bir totem atayım
Baksana!
geliyorum.
Ne oluyor?
insafsızlar. Eyvah ya. Bu T T Net'e geçince bir değişti.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Lan ağzınıza sıçayım.
Abi yok.
Sat bu feedingo.
Stop feeding'i.
Jinx-san, Jinx-san please e, don't kill Feeder olma Feeder.
Jinx-san.
Feeder
Yamete kudasai.
<laughs> Aynen.
Yamate hayır.
Yamete senpai.
<laughs> Yeter be!
Yamete senpai.
Jungle.
Jungle. Come to the top.
Guru
Bak adam geziyor burada. <laughs> Topu da yok.
San, don't feeder to death.
<laughs>
Yalnız Japoncadan eyvallah bacıma geç. Lan bak.
<laughs>
Konu yara.
Gel gel kule altı gel.
Kana yanı.
Ya götün yiyorsa kule altı gel.
Şunu yiyin Allah aşkına ya. Yaz. Yaz.
Ne?
Onegaishimasu Laksu-san.
Ne? Bu nereden geldi peki? Help me.
Laksu-san.
Lan.
Laksu-san.
Laksu-sama!
Fuck.
Daijoubu. Daijoubu da yo.
大丈夫じゃない。
<laughs>
Cana-san. Yamete kudasai kaç kaç.
Fırtına karı.
<laughs>
Nigero.
Fırtına karı.
Aynen nigara nigara.
<laughs>
Nigero, nigero.
<laughs>
Bizim Türkçecinin adı ne?
Bilmiyor ya Japonca o yüzden. Ezik.
Üf!
Ezik. Trundle-san!
Kim bayıldı?
Ne?
Sizin yüzünüzden dikkatim dağılıyor.
<laughs>
Hiçbir şey yapamadım.
Çok
Yamete kudasai.
Çok biliyoruz ya.
nispeti var da.
Evet.
Yamete. Yamete.